Ankara Radyosu'ndan e, eğlence programı müdürü evime gelmişti, Fener yolundaki evime. Benden bir dizi istedi radyo için. E, ben önce yazmak istemedim ama o e, beni çok memnun eden bir şey söyledi. Biz özellikle sizden bir eserin oynanmasını istiyoruz dedi. O münasebetle ben e, kitaplarımdaki bürokrasiye ilişkin öyküleri yan yana getirerek Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz'ı ortaya koydum. E, Mehmet e, Ulusoy'un e, Adapazarı'ndaki evinde otururken Sapanca kıyısında kıştı. Bir çingene çocuğu gördüm, yalnıyaktı. Adını sordum, adı Yaşar. E, eserin adı böyle çıktı, Yaşar. Baktım çocuğa yaşamıyor. Yaşar hem yaşıyor hem yaşamıyor. Adını da oradan, o çingene çocuğundan aldı. Çok güzel, e, simsiyah gözlü, simsiyah saçlı bir çocuktu kışın. Oradan aldı adını. Sonra radyo e, programı çok büyük ilgi toplayınca televizyonda oyun haline getirildi. Televizyonda herhalde bilirsiniz o zaman seyretmiş olanlar, akşamları trafik sıkışırdı o programı seyretmek için. Ondan sonra oyun haline, sahne oyunu haline getirildi.